Dönemi Bankacılık. İş Bankası, 1924. Atatürk'ün girişimiyle kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk özel bankasıdır. Bankanın ilk genel müdürü Celal Bayar'dır. Özel sektöre kredi desteği sağlama ve ticareti canlandırma hedeflenmiştir. 1927'de Milli Bankası ile birleşmiştir. Sanayi ve Maden Bankası, 1925. Bu banka ile Osmanlı'dan kalan kaynakların ve sermayesi tükenmiş tesislerin yeniden üretime başlaması amaçlanmıştır. Emlak ve Eytam Bankası, 1926. İnşaat sektörünü desteklemek, konut kredisi sağlamak ve yetimlerin haklarını korumak amacıyla kurulmuştur. Merkez Bankası, 1930. Türkiye Cumhuriyeti ilk dış borcunu İktisadi Cihazlanma adı altında 1930'da ABD'den almıştır. 1930'da Merkez Bankası kurulmuş, 3 Ekim 1931'de faaliyete başlamıştır. Merkez Bankası, para basar, parayı korur, kur ayarları ve ulusal bankalara kredi imkanı sunar. MEB, Osmanlı Bankası'na ait olan para basma yetkisini üstlenmiştir. Sümerbank, 1933. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kamu yatırım bankasıdır. Sümerbank, başta tekstil olmak üzere ayakkabı ve kağıt üretimiyle ilgili fabrikaları da bünyesinde toplamıştır. Halkbank 1933. Esnaf ve sanatkarın kredi ihtiyaçlarını karşılamak için kurulan kamu bankasıdır. Bu banka kaynak yetersizliği nedeniyle 1938 yılında faaliyete geçebilmiştir. Etibank 1935. Madenlerin işletilmesi ve enerji sektörünün desteklenmesi için kurulmuştur. Denizbank 1937. Deniz ticaretini ve filoları desteklemek amacıyla kurulmuştur. Bayındırlık ve Ulaşım 1924'te Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kamu işletmesi olan Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü kurulmuştur. 1925'te Yol Mükellefiyeti Kanunu kabul edilmiştir. Bu kanuna göre ülkedeki 18 ila 60 yaş arasındaki bütün erkekler yol yapımında çalışacaklardı. 1925'te Türk Tayyare Cemiyeti kurulmuştur. 1935'te Türk Hava Kurumu adını alacaktır. 1925'te Kayseri'de Tayyare Mektebi açılmış, burada uçuş elemanı yetiştirilmiştir. 1932'de Vecihi Bey Hürkuş tarafından Kalamış'ta ilk sivil tayyare okulu açılmıştır. Ayrıca 1954'te ilk sivil havayolu şirketi olan Hürkuş Havayolları'nı kurmuştur. 1935'te Ankara'da Türkkuşu kurulmuştur. Bu okulda planörcü ve paraşütçü yetiştirilmiştir. 1936'da motorlu uçak okulu açılmış, burada TSK için pilot yetiştirilmiştir. Önemli. 1936'da askeri hava okulunu tamamlayan Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen dünyanın ilk kadın savaş pilotu olmuştur. Türk kuşunda yetişen paraşütçülerden Eribe Hürkuş Hanım ise 29 Ekim 1936'da Cumhuriyet'in 13. yılı dönümü gösterilerinde ilk kadın hava şehidi olmuştur.